Muhammed Esad Erbili Hazretleri Mektubat yirminci Mektup. Zikrin hafi, rızkın kâfi olanı eftaldir. İltifat dolu mektubunuz iftihar ve teşekkürle parmaklarımı şereflendirdi. Yeni memuriyetinizi tebrik ederim. Hayr, Allah'ın seçtiği şeydedir. Maaşın azaltılmasına gelince bildiğiniz gibi Peygamberimiz, zikrin hayırlısı hafi, rızkın hayırlısı da kâfi olanıdır buyuruyor. Cenâb-ı Hakk'a hamdolsun ki sizi bu iki hayırla taltif buyurmuştur. Dünyevi yükseliş ve alçalışlara rağbet göstermeyeceğinizi vicdanen bilirim. Bilhassa israf ve mal biriktirme Allah nezdinde makbul olan hallerden bulunmadığından ve uhrevi saadet ve selamet ise Cenâb-ı Hakk'ın rızasına tahsile bağlı bulunduğundan gayret ve himmetinizi daima o tarafa çevireceğinize şüphem yoktur. Dünyevi kazancınızı temin buyurmuş olan Cenâb-ı Allah, sekerat-ı mevt, kabir darlığı, haşir ve neşir dehşeti ile muamele buyurmasın. Rabıtanızın başlangıcı olan ölümü düşünmenin faydalarını unutmayalım. Dersinizin başında ve diğer zamanlarda ölümü çokça hatırlayın. Hadisi şerifine uyarak hareket edip diğer hallerinizden de bildirilmesini bilhassa rica ederim. Hareket edip diğer hallerinizin de bildirilmesini bilhassa rica ederim.